Hadi bakalım arkadaşlar, başarılar.
B ile mid boş kaldı.
Short'a bak reis sen. Mid önemli değil o kadar. İlker long'a bakıyor. Ben mid'e döndüm.
Short dikkat.
Ulan bir su almaya gittik, adam bizim base'e gelmiş ya.
O.
Long saldım ben.
Short girdi, short girdi.
İki canımı bıraktı. Short 2.
Aynen reis, senin ismin.
A site'da da Cengiz. De.
Cengiz'in oynayışı çok iyi ya.
Bomba kuruldu.
Bir farklı oynuyor. Fark ediyor musunuz onu?
Gidelim.
Adam bir karizma, anladın mı?
Bir farklı bir oynayışı var ya. Bak. Bak mesela bak. Bak.
Bak.
Eğilişi bile farklı. Baksana abi şuraya bak.
O da altında, altında.
Heh. Uf be erkek
Ya adam.
Ulan sen neler yapıyorsun?
be.
Adam var ya.
Helal işte.
Uf. Uf. Yılan.
Erkek ya.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ya bu çok farklı bir seviye ya. Bu var ya.
Bu var ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ben diyor oyunu bitirdim diyor.
Bambaşka bir evre.
Unuma eledim diyor. Yeleğimi de Safranbolu şortuna bıraktım diyor. Anladın mı?
Kedi var ya, yardım çığlıkları atıyor Allah çarpsın kendine.
Sen hala götürmedin mi onu?
Yok şimdi gidecek bu abi. Aldım şeyi.
Arkada
Long 1 var canaz.
geriden gidiyor, onu ayarlayamadılar da.
Mid çıktı, mid çıktı. Mid çıktı.
B'ye gidiyor.
Çıkıyor site'da Cengiz.
B'ye gidiyor.
B geliyor Cengiz.
Gitmemiş. Mid sağ.
B'de biri mid'de. Alt site'e mid.
Short, short, short girdi A'ya.
Bomba kuruldu.
B kurdu.
Vallahi var ya.
Helal. B'de o da. Neredeydi Cengo?
Hı,
Orada
Aa,
orada ya.
orada.
oradaydı.
Aa, nasıl kaçar?
Rush'la ya, süre bitiyor zaten.
Helal helal.
Helal helal CIA.
Gladio kazandı.
Kill kastık en azından. Ne Messi'si ne meyve konuşamadım.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum ben sniper oynamıyorum. Unutmuşum.
Afrika niye duruyorsunuz oğlum?
Aa, benim sniper'da şey yok. Lazer yok. O yüzden. Short'a bakan var mı? Yok.
Bakıyorum hemen. <clears throat> Sarma sıçmak boğazlar şey gibi oldu.
Short dikkat.
B var da mid'e bakan var mı?
Ben bakıyorum bir de.
B geldi.
Short geldi. Abi short geldi short. Geriye kaçtı. Short başı.
Bir kişi kaldı.
Bu adam short tarafındaydı.
Zula kazandı.
Helal be.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de diyorum niye vuramıyorum? Şeyim yokmuş ya.
Abi o nasıl bir laf ya?
Şeyim bitmiş. Lazeri çıkarmışım.
Şey yap. L'ye bas abi. L'ye basınca şey geliyor. Nişangah geliyor.
Mid var. Mid alt tünele indi.
Ya Berk abi basmasana oradan ya.
İnmemiş.
Bu ne diyor Çağlar abi ya?
Mid var. Bilmiyorum ki, takılıyor kafasına göre. Kralmak sen bilirsin kardeşim.
Short.
Kendine iyi bak.
Bomba kuruldu.
Kutuda kutuda.
Bir vururum affetme.
Kapıdan geçti, sağa geçti. Kutudan sağa geçti.
Çocuk girdi mi?
Tünel tünel. Öldü. Helal.
Lan siz neler yapıyorsunuz?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
İlker de az değil ha. İlker de böyle alttan alttan götürüyor.
Bomba bölgelerini koru.
Ha, eyvallah Tuna.
Baba.
Teşekkürler.
Bu FPS'i tırnaklarınıza gaz ya gaz ya kazandı. Aa! Long vallahi bu sefer geride aldım. Helal olsun. Tek başına.
Abi bende mi sıkıntı var?
Olabilir abi. Short mu girdi İlker?
Long 2, Long 3.
Long 3.
Berk abi mid'e baksana.
Short var.
Short da geldi.
Sen long.
Yok short değilmiş lan o.
Yok abi
Abi bu mermi niye gitmiyor
Oo.
sizde aynen bir sıkıntı.
ya?
Short geldi.
Short short.
Long da bir.
Son adam.
Geldi. Short'ta.
Short short.
Helal be oğlum ha.
Ulan sen.
Zula kazandı.
Oo.
Baba bizim mermiler gitmiyor. Bu adamın mermisi gidiyor. Ben anlamadım yani.
Bomba bölgelerini koru.
Yaptı yine şovunu. Orkestrası şefi.
O orkestrası.
Yırtıyoruz.
Ne diyorsun ya? Nasıl sohbetler?
Ateşli sohbetler için beni arayın.
Lan lazerim bozuldu bomba yiyince. O nasıl oluyor lan?
Cengiz gelme gelme. Gelme gelme, adam var orada. Adam var orada, gelme gelme.
Ölümün sevgilisiyiz.
Ya bu da kendini arkadaş özel harekat sanıyor ya.
Mid tünelde var adam.
Bir dakika.
Öldü. Senin adam öldü. Otoparkta var onların. Onların otopark.
Ne oldu, adamlar şimdi 4 kişi kaldı.
Adamlara nefes aldırmıyorum ki.
Lan Allah'ın avradını ya.
Ulan adamın yerini söylesene be adam. Long'da adam, traktörde.
Oğlum yanımda oldu nereden bileyim? Benim yanımda.
Yalar abi sanki birisi sağa doğru geçti gibi ha, çöpe doğru. Bana bak gene geçti. Sus artık be.
Tünelde alt tünel alt tünel.
Tek başınasın. Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Biraz elim yavaş kalmış. 2-3 gündür sniper oynamıyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Ve AWP çok yavaş ya.
Abi ben 10 gündür hiç oyuna girmiyorum. Ben ne abi?
AWP'de de birkaç gündür sniper oynamayınca.
Şuraya bak, önümdeki adamı vuramıyorum ya. Short başı 2.
Abi of!
Abi short short.
Long double orada. Aynen yeşil şeyin arkasında.
Bir kişi kaldı. Keskin nişancı.
Oğlum aynen kara.
A'da bu adam.
Lan
İki kişi. Zula kazandı.
köşede değil mi oğlum adam? Aa orada adam.
Yok yok, A'daydı.
Bomba bölgelerini koru.
Ses verdi abi double oradan. Allah Allah.
O abi kimlerle oyun oynuyoruz ya. Olmuyor ki böyle.
Ay ananı. Tövbe estağfurullah.
Bomba yemedi ora.
Dönüyorlar. Ben hep yediriyorum onlara, dönüyorlar. Long short.
Short mu geldi?
İlker sağ olsun. Aç bırakmıyor.
Short var. Geldi short. 2 var short. Bir tane daha var. Sniper.
Long'da biri.
Long girdi A çukura doğru.
Çukura mı?
Short vardı, short. Altında side'da short.
Ne?
Zula kazandı.
Helal be.
Nasıl vuramadım ya?
Adamlar iki kişi oyun oynuyor.
Bomba bölgelerini koru.
Kalıyorsun bu takımda.
Bu Cengiz abim neler yapıyor? Bu Cengiz abim var ya.
Ama ben.
Kim bu adama var ya zincir vuracakmış şaşarım ya. Bir de var ya midden basıyor ha. Şöyle affı da yok. Bam büm gidiyor.
Öyle mid bir. Canı çok az. 10 canı az.
Allah'tan çok azmış canı.
Ne? Az canı o kadar vurdum buna.
Ananı. Aa.
Bekliyor mu İlker?
Evet. Geri döndü ama. Keşke kursaydı. Geri dönüyorlar abi sürekli. Ben bu sefer agresif gidin dedim. Yok yemiyorlar. Oradan hiç basmıyorlar.
Short geliyor bir kişi. Geldi.
Geri kaçınca basıyorlar abi bir anda short long. Çok garip oynuyor.
Bir kişi kaldı.
<laughs> O gitmiştir yani. Onu demek istiyorum. En azından 5-6 eldir öyle yapıyorlar.
B'ye gidiyor galiba.
Galiba yok bu işin. Net bir şey söyle.
Gidiyor evet.
Girecek şimdi aynen.
Girmiş.
Oraya giriyor.
Zula kazandı.
Ya.
Devre.
Muhammed güzel diyorsun da reis.
Roller değişiyor.
Nasıl yapacağız o işi? Biz herhalde klan olarak girdik ya.
Bombayı kur ve patlat.
O yüzden böyle sıkıntılar çıkıyor, anladın mı? Hile miyle.
Olabilir.
Berk abi klandan atalım.
Hemen klandan çıkıyoruz.
Aa.
Ya oğlum. Buradaki herkese atarım ben. Beni kimse atamaz abi klandan. Haberin olsun yani. Bizim her yerde elimiz kolumuz adamlarımız var ha.
Darbe yapalım sana.
Öyle bir şey var mı abi?
Adam bitten bana rushladı abi longa. Ha bizim çocuk AFK'ymış ya. Adam midden longa rushladı abi ya.
Long var.
Oo nasıl arkaya?
Bir de Berk abi fark ediyorsun oyalanıyor İlker abi.
Tam kafadan.
Long var bir.
Karşında Berk abi. Ha oraya bak. Ben oradan vurdu. Tamam çıkmış.
Short geliyor Can. Arkandan gelecek.
Tek başınasın.
Ana.
Allah Allah. Abi yemin ediyorum var bu şeyi kıracağım ya.
Gladio kazandı.
10 yaşındaki çocukla oyun oynuyorum sanki ya.
Adamlar 4 kişi baba. Ne oluyor böyle?
Ulan midden basıp beni arkalamasaydı ben
Bombayı kur ve patlat.
Bas abi, B basalım ya hep beraber.
site'ı almıştım. Hadi bas.
Alt tünel bende.
Bu ne abi? 3 kişi 2 kişi B'ye gelmişler. Hayırdır? Abi siz niye alt tünele girdiniz?
Birini aldım kaçtım.
Biz 3 kişi angut gibi içeri girdik ya İlker'le.
Birini aldım kaçtım.
O neydi lan?
Abi hava sahnesi değil miydi? O korktum.
Adam gözümün önünde şehit oldu. Alt tünel var.
Bomba kuruldu.
Tünel tünel.
Geldi abi evin içinde. İkisi de içeride İlker abi.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Adamla dans ettik karşılıklı.
Anne!
Fark ettim.
Bombayı kur ve patlat.
Anne.
Adam ölmüyor ya, o kadar sık. <laughs>
Ne oluyor Çağlar abi gene kulüp.
Burak Yılmaz.
Komik çocuk.
Gel gelin lan! Gel lan gel!
Geçti geçmedi biliyor musunuz?
A'yı boşalttın.
Abi long short var.
Gir A'ya gir.
Ne yaptın ağayı?
A'yı boşalttın.
Şortta
Yani.
Konuşma terbiyesiz.
şortta.
Bir kişi kaldı.
Terbiyesiz.
Yani iyi birader.
Oy.
Ortam da çok iyi ha heberkek.
Zula kazandı.
Ben var ya bu oyunu sevdim ha.
Değil mi? <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Ben bu oyunu sevdim.
Tövbe tövbe. Ondan sonra yayınlar şeyde paylaşılmıyor Facebook.
Abi işte bu var ya LGBT'ye karşılar bunlar var ya homofobikler ya. YouTube'un normalde öne çıkartması lazım abi. TPB'lere, pardon LGBT'lere şey veriyor, destek veriyor.
Ya nereden vurdun?
Altta altta kanki kutunun arkasında.
Lan City'de
Oha, base'inde biri. Bir de B'de.
Manita mı lazım, su çorta lazım, anasının kuzuları.
Gladio kazandı.
ne oluyor kardeşim?
Ne diyor bu ya?
Bombayı kur ve patlat.
<laughs>
<laughs>
Ya bu çocuk böyle. Bu abi var ya, bu var ya bir şey kullanmaya başlamış abi, haberiniz olsun.
Aa, baba değil, başka oyuncular da var diyor oyunda.
<laughs>
Tam kafadan. Bir kişi kaldı.
Oğlum gelin lan gelin gelin.
Bu ne oğlum? Ne çok vurdunuz.
Zula
Nerede nerede?
Karşıya gülecek beni
kazandı.
Hadi easy win
giderken
Maçı kazandın.
ha. Hadi yine iyisiniz.
Django hükümsüzdür.
Aynen. O kim kardeş?
Gel.